Ben diğer el çekerim.
Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Ya da ben de gireceğim.
Bugün bir dakika kanka. Bugün CSGO oynuyoruz. Yoldaştayız. İki el geçti arkadaşlar. Kusura bakmayın, daha aklıma yeni geldi. Şimdi Mehmet de videosuna girsin.
Tamam kanka, hadi ben de bak. Evet arkadaşlar, bugün CS oynuyoruz ve yoldaştayız.
Oo.
Tamam, biri öldü kanka. Aa.
O da mı orada?
Bilmiyorum, emin değilim. Aa, burada burada. Of ya.
Çift kayıt arkadaşlar.
Alırsın ya.
Ya sen hayırdır aslanım. Ben Antepliyim.
Evet arkadaşlar, aynen, bu arada çift kayıt, ben video böyle bir giremedim ama olsun. Şimdi M4.
Aklımıza şimdi daha yeni geldi videoyu çekmek. Kusura bakmayın.
3 round kazanmışız arkadaşlar be. Halit bura, Halit bura, Halit buraya dön.
Geliyorum.
Tepede pussana.
Ya pusacaktım ama çıkamadım.
Çok yakın. Biri öldü.
Ben buraya bomba sesi aldım ben.
Biri de öldü GG.
Aa, ben sesi buraya aldım. Bu B'ye aldım. Silahları var mı bari?
Nasıl? <laughs>
Ne bileyim oğlum. Çok saçma bir şekilde oraya aldım.
Benim kulağına pu.
Bu arada arkadaşlar aynen ondan.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar bu video özel Mehmet'in kanalındaki arkadaşlardan 10 like, benim bu videoya benim kanalımdaki arkadaşlara arkadaşlar 5 like istiyorum bu videoya. Ki CSGO videolarını seviyor musunuz? Tamam, geliyorum.
İkisi de seri gelmen lazım.
Bu videoları sevdiğinizi anlamamız için arkadaşlar böyle bir şey yapıyoruz.
Kanka canı 44.
Hangisinin? Tamam.
Alırsın kanka.
Salak bu ya. Ya rushlamayacağım abi. Kendisi gelsin. Hak bana. Dur şimdi.
Kanka dik. Aa, geldi geldi.
Gördüm. Benim orada olduğumu gördüm.
Vuracak mı?
Kursun abi. Lan shift çalış. Gördüm bu arada. Lan be.
Aha.
Oradan ayrıl. Oğlum arkadan dolanır diye düşündüm var ya.
Ben de öyle düşündüm ya.
Ama işte bu.
Çocuk zeki değilmiş kanka ama.
Aynen. Zeki değilmiş, anlaşıldı. Yani şimdi AP mi çeksin?
Kanka gel gel, ikimiz de tutak. İkimiz de şey tutak.
Değil mi?
BB.
Kanka şey yapalım. Şuraya ben bir duyayım. Eğer orada ses olursa ben hemen geleyim, çıkma ama.
Tamam kanka, bir dakika sessiz. Bura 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 gelmen lazım. Altta.
Oğlum kanka bir canım var. Halit neredesin? Lan ulan bombaya öldüm Halit.
Abi biz niye gidiyoruz ki? Adamlar gelsin biz bekleyelim. Biz niye gidiyoruz ki?
Ben bekledim kanka.
Oğlum ben ama açık AP çektim abi.
İkili alacağım. Ben de para yok ki. Para olsa AWP al.
<laughs> Ben de AP çektim ya. Tamam ben B'ye gideyim.
Ben burada iyi AWP oynuyorum da. A gelebilirler, ben A tutayım.
Kanka ben B'deyim. Buradan en iyi... Ya buradan bir tane yarım akıllı çıkacak bak görürsün. Flash attı. Evet.
Orası mı full?
Kanka bir molotof geldi. Aha. Sağda.
Kanka sağ.
Sağda dedim ya. Ah ben bomba sevmiyorum.
Kanka param varsa bir AWP. Abi bir AWP.
Ah.
Vay kral.
Tamam B bende. Hatta kanka sen B'ye git. A bende. P90 var bende.
Tamam. Ben bombaları alamadım ya.
Ya boş ver ya.
Halit'in de skin'i pro.
Kanka oraya ses var.
Sanırsam bura kanka. Buraya destek.
Gitme gitme gitme.
Bura bura bura.
Ne gidiyorsun?
Gitmiyorum gitmiyorum, bekle. Biri öldü. Ay.
Hay senin pompalı zevkine ya.
Çocuğu öyle bir duvar arkası vurdum ki. Evet arkadaşlar bakalım. İlk roundumuzu güzel bir şekilde kazandık. Şimdi ikinci rounda geçiyoruz.
Ya kolaydı ya. Tabii şimdi teröriste işler değişiyor.
Tamam T. Ha, üst gidek. Kanka üstte girişinde shift bas, ses kasacağız.
Kanka shift'te.
Girişinde shift bas.
Tamam shift. Oh kusura bakmayın arkadaşlar. Bunlar yarım akıllıysa yukarıda değillerdir.
Aha. Tepe kaçtı, tepe kaçtı. Körüm.
Körüm aynen. Bak bana. Oradan gireceğiz kanka. Kendi base'ini.
Bak bana diyorsun ya.
Helal.
Ay Allah kahretsin, çocuğu göremedim.
Evet.
Tamam öldü o da.
Aynen.
USB al, USB al. Aynen.
Ya ne, almayacağım FPS.
Ben USB'ciyim abi. USB daha fazla vuruyor.
AK aldım.
Ben de çekeyim de zırh alamadım ki para yetmedi. Neyse.
Ben de aldım. Ama %70 zırhım var benim, sorun değil.
76.
Ben alt gidiyorum, alt gidiyorum. Sen fake at.
Oo, ikisi de burada, ikisi de burada.
Tamam geldim.
Kanka akıllılık yapıp B'ye gidelim mi buradan?
Bekle kanka bir dakika. O kesin solda pusuyor.
Bakıyorum ben sağa.
Sesini alıyorum ben. Gel ya gel, aman rush'ta ses falan var.
He. Aferin sana. Oradan ben gideydim neyse. Bak orada karşıda. Solda. Solda. Hop nice try man.
Helal.
Adam parayı da düşünüyor ya. Gitti kurdu.
Yani karşı.
Sen niye 1350 ha? Ben iki kişi vurdum ondan. Go go go. Kanka gel B'ye gidelim gel.
Bekle. Ben fake atacağım.
Tamam. Smoke ataydın daha iyiydi. Şşş. Buradan gidiliyor mu? Ha buradan da gidiliyormuş.
Kanka bence gel buradan.
Burası.
Kanka bura gel hadi. Kim flash attı, sen mi attın?
Geliyorum. Hayır. Adamlar atmıştır.
Sen önce çık, bende bomba var.
Görün ya arkadaşlar Mehmet'i. Bomba uğruna bu bomba uğruna beni sattı işte.
Kanka bomba var, bomba.
Neyse tamam hadi. Ne yaptın ya? Ses verdin.
Kanka diğeri de var Halit, ben bombayı kuruyorum.
Ben de o. Ben de o.
Gel geldi.
GG. Ben yedim.
Güzel. Arkadaşlar.
GG. Şöyle ezde yazalım. Evet.
Bak, yazma.
Bana ne oğlum?
Kanka hiç sevmediğim insan, yemin ediyorum.
Sıra.
O, belki çocuğun bilgisayarı kasıyor.
Ya öf. Aa gümüş bir oldum lan.
Düşünüyor mu bunları? Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.